Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kahvaltı biraz geç kaldı. Akşam kız kardeşim gibi vardı arkadaşlar. Ben de saat 11'e kadar sohbet ettik. 11'de gittiler. 11'den sonra işte yeniden yatana kadar saat 2'yi buldu arkadaşlar. Onun için biraz geç kaldım. Annem de komşunun oraya gitti ablamla. Ben de kahvaltıyı yapıp çarşıya gideceğim arkadaşlar. Sağ solu çekmek için. Bugünlük de bu kadar çekim şey yapalım arkadaşlar. Evimize, odamıza, balkonumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Annem de halı yıkıyordu. Onda parmağını kestirince yıkama fırsatı bulamadı arkadaşlar. Onun için beklemeye şey yapıyor. Akşam da arkadaşımın biri 4 tane güvercin getirmiş. Onlara işte yem ne verdim, yem suyu verdim. Güvercinlere bir de su vereyim.
Şöyle şey yapalım arkadaşlar. Bunlar da suyunu içsinler. Bütün takipçilerime buradan selamlar olsun arkadaşlar. Videomda kalın. Takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Beğen tuşlarına basalım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime, odama hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de bir video çekeyim diye arkadaşlar. Hem çay içeyim hem de bir video çekeyim diye videoya geçtim. Biliyorsunuz Müzik Hayatı diye bir kanalım şu günler çok düştü. Allah razı olsun. Hatice ablam da bana yardımcı oldu. Rafet önerdi. Gittim onda biraz çekim yaptım. Biraz razı olsun. Biraz yardımcı oldu. Şeylerim biraz yükseldi arkadaşlar ama daha da var. İzlemelerim biraz daha düşük. İzlerseniz İzlemeleri, yüklediğim videolarımı beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Ben de bazı arkadaşlarım belki bilmeyebilir, belki işitmeyebilir arkadaşlar. Bilenler de biliyor arkadaşlar nasıl bir adam olduğumu. Kimseye şeyim olmaz. Daha şimdiye de bir kimsenin tavuğuna kış demiş değilim. Onun için arkadaşlar izlemem düştü. Bugün de annem misafirliğe gittiydi. Misafirlikten şey deyince ben de yalnız kaldım. Bir video çekeyim diye hem çay içeyim dedim hem de video çekeyim diye arkadaşlar. Videoya başladım. Bugün de işte fazla bir işim yok. Çarşıya gidecektim. Çarşıda arkadaş çağırdı dedi, gel dolaşalım diye. Ama ben de işim, belki işimden şey yaparsa eve gelen giden olur diye bir yere gitmedim. İnternetçiler gelecekti. Onlar da galiba bugün gelmediler. Belki akşama doğru da gelebilirler. Yeniden altyapıda sorun oluşmuş herhalde. Altyapıdan dolayı şey olunca tekrardan kablosuz şeye geçtim arkadaşlar. İnternete geçtim. İşte bugün de gelmesi gerekiyordu ama gelmedi daha. İnşallah akşama kadar da gelir. Onları bekliyorum ben de. Gelirler diye. Bakalım gelirlerse gelirler. Gelmezse de yapacak bir şey yok. O yüzden de internetim şey olduğu için bazı videolarımı atamıyorum arkadaşlar. O yüzden de zaten abone sayım, izlemelerim o yüzden atamadığım için de düştü. Video atmadığım için izlemeler falan hepsi düştü. İnşallah bundan sonra internet şey olduktan sonra inşallah izlemem de çoğalacak. Abone sayım da çoğalacak. İnşallah bütün takipçilerime Allah razı olsun. Her kimin yanına varsam boş döndürmüyor. Onların sayesinde internetin bazı şeyleri yükseldi. İzlemelerin bazıları düşük ama yine de o kadar şey değil. Biraz daha izlenmesi gerekiyormuş. Tam şeye geçmesi için biraz daha izlenmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Onun için böyle yapalım diye şey yaptım.
Bildiğiniz gibi kimse her tarafta şey yapıyorlar arkadaşlar. Bazen dün Lafet'ine şeye gittiydim. Gülağaç'a gittiydim. Hem dedim interneti yaptır, şey yapayım, ayarlattırayım. Hem de biraz çekim yapayım. Perşembe pazarını falan ne diye. Hem onu yaptım arkadaşlar, hem çekim yaptım. Geldim. Oradan geldim. Oradan da baraja gittim. Baraj tarafını çektim falan. Böyle arkadaşlar. Videoya yüklemede biraz zorlanıyorum. Onun için bazı sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Annem de çekinme şeyi yapmıyorlar. Hatimden dolayı hocası kızıyormuş. Şeye çekinirsen, YouTube'da çekinirsen hatimden atacağım falan diye söylemiş herhalde. O yüzden annem de katılamıyor arkadaşlar. Dün gizlice yemek yaparken çektim ama bana biraz kızdı. Niye çekiyorsun diye. Fazla bir çekim yapamıyorum zaten. Çektiğimde zor şartlarda atıyorum. Evden atamazsam arkadaşlarıma rica ediyorum. Arkadaşlarım internete bağlanıyorum. Oradan atıyorum. Öyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ben de bildiğiniz gibi çarşıya gidiyorum. Sağa sola gidiyorum. Sağa sola çekim yapıyorum arkadaşlar. Zaten videomda da görüyorsunuz. Fazla bir çekim yapamıyorum zaten. Çektiğimi de atamıyorum. İnternet sıkıntı yaşıyorum. İnşallah bugün gelirler ya da yarın gelirler de internet sorunum giderilir arkadaşlar. Şimdilik videomuza burada son verelim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Takibimde kalın arkadaşlar. İzlemeler yapalım. Çok izleme şeyi düştü arkadaşlar. Düşük. Biraz daha yüksek olursa, biraz daha izlenirse, biraz da şey yaparsa çok sevinirim.
Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, odamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Annem de yemek yapıyormuş. Dedim yemek tam pişerken evi çekeyim diye şey yaptım arkadaşlar. Bugün de böyle çekim yapalım. Mutfakta çekecektim. Mutfakta tam çekim yapacak zaman nenem Cafiye'den şey getirdim, gübre getirdim arkadaşlar. Portakal ağacım var iki tane. Onlara gübre gerekiyormuş. Onlar söylemiştim. Böyle böyle oluyor diye. O da dedi gübre koy, canlanır dedi. Altın gibi sararmıştı. Onlara gübre kumdan şey oluyormuş galiba. İşte bunu getirdim ben de. Gördüğünüz gibi böyle bir gübreymiş. Annem de işte yemek şeyine şey yapıyor arkadaşlar. Mutfakta uğraşıyor. Mutfağımızda da böyle arkadaşlar. Biraz önce de bir yumurta aldım geldim çarşıdan. Annem gezmeye gitti, yakın geldi. Şimdi de yemek işine uğraşıyor. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu gazeli de hayvanlara yarın kışın yedirmek için dolduruyordum arkadaşlar. Onda biraz altından su geçmiş herhalde. Islanmış. Tekrardan kukularını çürür diye biraz suyunu şey yapsın, kurusun da öyle basayım diye böyle bıraktım. Yarın sabah bunları basacağım. İnşallah şey olursa çuvala basarken de çekim yaparız.
Bu odunlar da hızarla doğrarken hızarım köreldi arkadaşlar. Gulaca gitmek gerekiyor. Bizim bu tarafta pek bıçak yükleyen yer yok. Onun için Gülağaç'a götürmem gerekiyor. Gülağaç'a da pek işim düşmediği zaman da gitmiyorum. Gitsem de götürme şeyim olmuyor. Yanında herhangi bir adam oluyor ya da acil bir şeyim oluyor. Ondan gitmek zorunda kalıyorum. Bunlar da doğranacak, parçalanacak, içeri atılacak arkadaşlar. Onlardan şu uzun gördüklerinizde karşı tarafa hayvanlara yer yapacağım. Kışın dışarı çıktığı zaman orada dursun diye. Otluğumuzda böyle kaydım işte. Yoncadır, domates şeysi, biber şeysi. Onlara kaydım arkadaşlar. Kışın hayvanlara yediririm diye. Bahçemizde ilanedir, pırasa, turp, yer alması falan ne var. Onlar da artık gayrı sökülecek. Kimisi toprağa gömülecek, kimisi gizlenecek arkadaşlar. Herhangi bir soğukta şey yapmasın diye. Bugün de sağa sola gezdim, dolaştım, şey yaptım. Uzaklara inem gittim arkadaşlar ama çekim yapamadım. Bugün de evin önünde yapayım diye açtım. Bugün de böyle arkadaşlar. Canlarım. Videomuzu beğenin, takip edin arkadaşlar. İzlemeden kalmayın. İzleme şeylerim çok düşük. Abone sayım biraz yükseldi ama izlemem düşük. Arkadaşlar izleyelim. Beni de öbür arkadaşlar gibi mahrum bırakmayın arkadaşlar. Videolarımı izleyin. Ben de il sırasına karşıyım arkadaşlar. Bütün arkadaşlara selamlar olsun buradan. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.